Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kızı e, giydir oyundayız. E, hadi bakalım başlayalım. Bakalım nasıl yapacağız, nasıl olacak? E, uzun bir aradan da video e, çekmiyordum. E, ama bugün çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. E, kararlıyım çekeceğim. Ben şimdi ön saçları e, şey yapıyoruz. Bu çok güzelmiş. Ama buna bir topuz lazım. Değil mi? Bunlar olmaz. Bakın buradakine ne kadar yakıştı. At kuyruğu. Benim saçım zaten her zaman at kuyruğu. <laughs> ee, buradakine bakın ne şekil. Ama tabii ki de bunları giydirtmeyeceğim. Farklı bir şekil yapacağım. Ön saç bu. Arka saç. Ee, bu ne kadar güzel. Siyah yapacağım saçların rengine. Benim saçım da zaten siyah, çok güzel oldu. Gözlere geçelim. Mor. En sevdiğim renk, ne kadar güzel oldu. Ee, ağız. Bu bence çok güzel. Diğerlerini bilemiyorum. Baksanıza bunu ağzına. Aha, bakın buna. Hareket ediyor. Ama ben buradakini yapacağım. Kaşları olarak bunu yapacağım. Bu neymiş kızgın? Bu neymiş ya? Buna bakın sıkılır. Oha, bu çok kullanılır. Bu en güzeli bu bence. Buradaki de olabilir ama yok buradaki. Ee, elbiseye geçelim. Yok olmaz. Şuradakine bakın ne kadar güzel. Şimdi altına bir pantolon. Etek olmaz, pantolon. Buradaki siyah pantolon ne kadar da yakıştı diyelim. Ama tabii ki de şeyleri olmadı. Buradaki de yakıştı. Buradaki de yakıştı. Anam ne kadar güzeller. Bu siyah pantolonu giydireceğim. Ve ondan sonra da ondan sonrasında da e, şuradakinde e, bunlar ayakkabıyı hangisini seçeceğim? O şeyle. Bu sıkıntı işte. Anam buradaki ne kadar güzel bir şıklık şıklık. Bakın buradaki ne kadar güzel. Buradakini giydireceğim sanırım. Kolyeyi hayır giydirtmek istemiyorum. Anam dudaklarını kırmızı kırmızı yapalım. Anam ne kadar güzel. Hiç güzel değil. Anam bunu yapacağım ben. Bunu yapacağım. Şuradaki gözlüğe bakın. Gözlüklere. Hayır gözlüğe çok bozmam. <laughs> Çanta olarak böyle kahverengi siyahlı bir çanta olabilir mi? Yok. Çanta da giydirtmeyeceğim, tamam. <laughs> Kanatlara geçelim. Pembelik yok olmaz.
Ama kanat olmadan olmaz yani, ben bir kanat uydururum. Uydurtmazsam olmaz. Böyle kırmızı bir şey de olabilir çünkü ayakkabı kırmızı. Bakın buradaki kanadı. Ay illa bir uydurtacağım. Ee, böyle gözlerinin renginde olabilir. Bak mor. Anam bakın kelebek kanatları. Hayır hayır, ben buradaki mavi giydirteceğim. <laughs> Bir yerinde illa mavilik yaptıracağım. Ayakkabını mavi yapabiliriz. Bakın bunu giydirtelim bence. Hayır olsun olsun. Tamam. Ama fazla yakıştıramadım ya. Ama bunda da kanat olmazsa olmaz ki. Böyle sarı. Hayır hiç güzel değil. Bu çok küçük. Elbiselerimi değiştirsem. Bak kanat olmadan olmaz ya. Bu mu olsun? Elbiseleri mi değiştirelim? Oha ne kadar güzelmiş. Her neyse bir şeyler uydurduk buna. Şimdi de bunu giydirdim. Öbürlerine geçelim. Bu bence çok güzel oldu. Tamamdır. Bakın birinci. Evet arkadaşlar. Öbür videomuz. Ay öbür video diyorum ya. Öbür kızımıza geçelim. Bembeyaz olsun. Ee, ilk önce gözleri başlayalım. Yine aynı gözü yapmayacağım. Kahve gözler bence güzel, kahve, kahverengi gözler. Zaten benim de gözlerim kahverengi, çok güzel bunlar. Buna geçelim. Ağız yine aynı. <laughs> Bence güzel böyle ya. Bunları beğeniyorum ben. Ee, sarı olsun. Teyzem sarı saçlara bayılır. Ve e, onun için de bir uzun sarı saç yaptım. Bakın ne kadar güzel oldu kızımız. Şimdi ise elbiseye geçelim. Bu kız, bu kız bence teyzem. Teyzem bu kız benim. Ona da teyzeme şu kıyafet giydirin. Ay ne kadar güzel bu kıyafet ya. Şimdi bunun altına güzel bir ayakkabı. Çorap. Hayır yakıştıramadım. Hayır olmaz. Çorap olmaz. Ayakkabı, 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 ayakkabı. Buradaki ne kadar güzelmiş. Bunu giydirelim altına. Bunu giydirtmezsek olmaz. Aa, şuradakine bakın. Ayağına sanırım şey taktırmışlar. Ayakkabını. <laughs> Skater'ımda vardı, eline ayakkabını şey yapıyorduk. Ama bir gün skater'ımda videosu gelecek. Saçına bir aksesuar. Saçına bir aksesuar diye bağırdım. Ve bu arada kulaklıkla dinleyenlere selamımı gönderiyorum çünkü bağırdım. <laughs> Şapka şapka şapka. Ama biz toka takacağız. Hangisi taksın? Ee, bunu mu bunu mu? Çok sarı oldu galiba saçında falan filan. Elbisesinde de sarı var. E böyle minnak bir taç. Bu olsun. Ben bunun ikisine bayılıyorum. Ee, kedi ve tavşan. Şapka. Şapka da güzel oldu. Onu kraliçe yapalım arkadaşlar. Kraliçe yapalım mı? Taç yok, taç yok, taç yok. Taçları değil. Bakar mısınız buna? Parıldıyor, parıldıyor, parıldamasını da bile görüyoruz. Kral, e, teyzemi kral yaptım. Kraliçe yaptım. <laughs> ee, şimdi nereye geçelim? Yanaklarını kırmızı atalım. Yine aynı şey. Oha. Hayır, hayır. Hayır. Ay kaldır kaldır kaldır. Teyzem görmesin. <laughs> Bakın aşağıda da bir şeyler var burada. Ee, maske. Bu aralar maskeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü koronavirüslerden kurtarıyor bize. Ama ben koronavirüs hakkında çok hassasım arkadaşlar. Ee, korkuyorum ondan ama korkumu yenmek için fazla aklıma korkmuyorum. Ko- koymuyorum. Onu çanta giydirelim. Bakın Monster High çantası. Çiçek çantasını giydirelim, bu güzel. Teyzeme kanat giydirmezsek olmaz. Ay bu saçları yüzünden gözükmüyor. Aman bu ne kadar güzel. Bunu giydirelim. Mavilik yok ama. Her neyse bugün bunu. Ay bunu buna giydirelim bunu. Tamamdır. Ve video ba çok uzadı. O kadar uzadı ki. Şimdi bu bebeğimizi de yaptık ve bitti. Bence buradaki bebeğimiz de güzel oldu ve öbür bebeğimize sanırım aksesuar giydirtmedik. Evet arkadaşlar, bu bebeğimize aksesuar giydirtmedik. Nasıl unuturuz aksesuarı? Bir şey olmaz. Bu kızımızı da getirtelim. Ve onlara fotoğraf çekti, çekelim. Çektik. Ve ne diyorum? Görüşürüz.